Peki bu model portföyde dengeli, dinamik ve atak olmak üzere üç farklı e, grup var. E, bu gruplar peki neye göre belirleniyor?
Bahsettiğim üzere daha önce de aslında bizler için yatırımcılarımızın risk profili en önemli şeylerden biri. İlk hesapları açılırken yatırımcılarımızın bir risk profili belirleniyor. Bunlar işte farklı yerindelik uygunluk testleriyle belirleniyor. Buna bağlı olarak tabii ki yatırımcılarımızın örneğin çok riskli çıkan bir yatırımcılarım, yatırımcımızın bu riski sonuna kadar kullanmak istemeyeceği bazı dönemler olabilir. Ee, hem kişisel hem de konjonktürel olarak buna uygun olmayabilir. Aslında bizim yatırımcılarımıza sunduğumuz bazı şablonlar da oluyor. Bunlar şablonlara uygun olarak direkt bunlara yatırım yapma fırsatları da oluyor. Bunlar mobil uygulamamız üzerinden veya sanal platformlarımız üzerinden de direkt yatırım yapılabilir durumda oluyor. Bu anlamda aslında onlara birazcık daha kolaylık sunduğumuz, biraz daha hızlı erişimle ve kendi risk profillerine uygun yatırım yapmalarını sağlıyor.